Valla altı, gece saat kaç lan? İki buçuk muydu neydi? Oynadık.
Ne winler aldık, ne winler aldık. Eh gidi de.
Valla.
Takım hazır mısın bir olmaya?
Evet bak bilmiyorum bakalım ya nasip.
Kayıttayız ha ona göre.
Al mı gelen?
Kayıtta mıyız?
Selamünaleyküm.
Aynen aynen.
Aleykümselam. Bir kişi var.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sağ yukarıda. Sağa döndü o.
Aleykümselam kardeşim. Aa Emre, bir Emre daha geldi lan. Alaş. Benim adım da Emre. Memnun oldum.
Hangarlara doğru gidiyorum ben. Arkadaşlar kopabilirsiniz.
Ben ayrılıyorum senden. Şöyle ortaya alayım.
Bir kişi sağdaki yukarıdaki evlere indi. Haberiniz olsun.
Bottur o ya.
Lan botlar yerden çıkıyor. Gökten iniyor botlar.
Vallahi bir şey yok ya.
Geldiler. Geldiler.
Dur andur.
Ya ama uzaylılar, <laughs> uzaylılar gelmiş gibi söylüyor geldiler.
<laughs>
<laughs>
Dur daha silah bulamadık ya.
Ben şurada bir kapı buldum da kapıya bir halledivereyim. Murat seksen yedi.
Ne taraftan atıyor?
Zaten yok ya.
Aa, ulan bir A K. A K. A.
Nereden attığını gören var mı?
Sana mı sıkıyorlar?
Buradan biri sıkıyordu da.
Aa, otomatik silah bulamadım ya. Yukarıya adam indi de.
Ejder neredesin? Ya buraya şey açacağım. M dört açacağım.
M G L var burada.
Oo geliyorum abi.
I got supplies.
Ve de yüz on beş tane kadar da mermici var.
Oh, büyüğünden de koy.
yedi altmış iki mermi alırım. Ayıptır söylemesi.
Öyle yukarıda otuz tane var.
I got supplies.
Kasa çıkarsan M G L sandığının yanında.
yedi altmış iki bulan var mı? yedi altmış iki.
Yok ya.
Aynen. Arıyoruz.
Oğlum çantam da yokmuş lan benim.
altmış iki çok çıkıyor ya. Dursun. Emre.
Evet.
Senin mi vardı Söke'de yemişliğin? Lan. Duyuyor musun? Duymuyor değil mi?
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
E, ne cevap vermiyorsun?
Helikopter sesi. Senin neyin var mı diye sordun sen?
Senin mi vardı diyor Söke'de yemişliğin?
Benim Söke'de hiçbir şeyim yok abi.
<laughs>
Yok mu?
Söke'ye gitmişliğim yok.
Aa, pardon.
Gittik ya lan.
Söke'ye gidenler düşünsün. Heh.
Hmm.
Hadi gidelim ya.
Gidelim gidelim.
Bir gün buralardan <laughs> mermi çıkınca giderim. Ev, evler bitti.
Abi benim bu şey ayarları niye bozuk ya?
İyi. Ee, bak F on bir yap.
Ne ayarı?
Şeyi sıfırla.
Ya bu helikopter ya. Shift'le C çalışmıyor. Shift'le kontrol.
Biraz dediğini yap.
Şifre çalışmaz ya.
Sen telefondan mı oynuyorsun?
Bilgisayardan ya.
Mouse'dan hareket ettiriyorsun ya onu.
Hiç alakası yok. Mouse'la gidiyor ya. Geldim. Geldim. Evet.
Şeye gidelim ya. Fabrikaya.
Mylta Power'a gidelim.
Fişeğimizi bulalım.
Ece, ben e- ekran aldım bir tane ekran.
Heh. Ne aldın ekran? Adam var aşağıda, bot var.
Monitör, monitör yok. Adam var aşağıda.
La Allah <laughs> bizi öldürecek.
Tamam lan.
<laughs>
Tamam mı?
Vallahi hepimiz ölecektik ha yanlışlıkla.
Kesin Emre yapmıştır onu ya.
Yo ben de
Başka kimse yapmaz.
ben de helikopterle ezeyim dedim adamı da.
Dur bakayım.
Dur biri daha geliyor. Şeyde.
Tamam öldü öldü.
Lan Ece, birini çalıyorsun.
Burada yedi altmış iki var.
Al. Allah Allah ya. Niye çalışmıyor bu ya?
Burada yedi altmış iki var.
Uzatma var mı uzatma?
Uzatma yok.
Tek attılar önden.
Şey
Abi mouse da etkilemiyor ya.
Allah Allah.
Ha ya.
Sıfırla ayarları.
Düşman öldü.
Ha, geldiğimiz yere sandık.
Klavyeyi sıfırla, klavyeyi.
Geldiğimiz yere sandık verdi.
üç numara klavyeyi sıfırla.
Ece ne yapıyor?
Ya buton buton kontrolleri sıfırla.
üç numara. Dürbün var mı dürbün?
Allah Allah.
Şey aldım ya. Nok.
Oyunu oyunu sıfırlaman lazım oyunu. Şey?
Klavye, klavyeyi sıfırlayacak, klavyeyi.
Ta
Ekranı küçült.
Yok ya, hareket etmiyor ya.
Sağda klavye amblemi çıkıyor. Sağda üstte.
Ha şeyde mi? Emülatör kendisine mi?
tabi tabi.
Evet.
Ha tamam tamam dur. Gördüm.
Dur. Dur, ekrana dur, sıfırla kaydetti.
Aşağıda sıfırla yazıyor. Sıfırlaya bas.
Sıfırla bekle bir iki saniye. Sonra kaydetti.
Tamam sıfırladım.
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Bir iki saniye bekle orada, bekle.
Şimdi kaydetti. Ondan sandığa gidiyor. Sandık var orada. Oldu mu? Olmazsa ver bana.
Lan tamam.
Ha, değişelim. Ayar yaparsın.
Bir dakika. Ay, oyundan şey yapamıyorum ya. Klavyeden, klavyeden çıkamıyorum dur.
Aşağı
Sıfırla kaydetti.
kaydet diyeceğiz.
Sonra normal F on bire bas düzelir.
Bak siktir ya. Sıfırla.
yirmi saniye var.
Allah Allah. Sıfırla kaydet. Ha?
Bak. Sıfırlaya bas. üç saniye dört saniye bekle. Ondan sonra kaydet yap. F on bire bas. Bu kadar basit ya.
Şey de bulmak lazım ya, tamir kiti.
Şurada araba vardı ya. Nerede gördüm arabayı? Ha şeyde. Helikoptere doğru. Sandığı aldılar. Oradan çıkarlar, bu tarafa doğru gelirler herhalde.
Vallahi inşallah gelirler. Alırız.
Evet beyler.
Üç var bir tane. Üç. Üç bu sandıkta.
Allah ben alırım ya. İki veririm.
İkiyi alırım ben, ikiyi. Bana bak.
Yok ben istemiyorum da tamam. Üçü vereyim ben. Önünde araba var. Arabaya doğru gidiyorum da. Adamlar gelir mi gelmez.
İkiyi ben alırım ikiyi. Attın mı ikiyi?
Hayır hayır. Üç. Abi sende mi üç?
Ben de ben de atmadım, duruyor. Arabaya bakıyorum gelir mi diye de. Ha, araba yukarı gidiyor ya.
Marked a location.
Şeye gitti. Ne var orada? Bir sonra gittiler. Al. Al abi.
İkiyi salla ikiyi.
Al.
<coughs> Emre çıkamadı mı helikopterden?
Emre halledebildin mi?
Ya çıkama değil de çıkama değil de helikopteri hareket ettiremiyorum ya.
Bırak ettirme gel.
Ona bakıyorum da.
Almaya geliyorum şimdi. Atla aşağıya.
<coughs> E o helikopterin canı da yok ya.
Atla gel bana doğru. Arabaya geliyorum ben.
Şey aldım ben ya. Ta tamir paketi aldım ben. Ağır tamir.
Bir şeye bakalım madem ya. Üç dakika var. Belki orada fişek vardır.
Alevi neyle atıyordun arabadaki?
Öne oturuyor herhalde, bilmiyorum ki. Beyler uzatma şarjör lazım.
Tamam bu düzelmiş.
Bir alırım. Fişek arıyoruz.
Nereye geldik? Buraya gelen olmadı mı?
Yok yok.
Mini var burada.
Vallahi attım yine aldım ha.
S K S çok sekiyor. Ama hala uzatma lazım.
Uzatma bana da lazım ya. Ya adam kalmadı, biz loot yapıyoruz daha ya. Ha?
Düşman öldü.
<laughs> Çıkmadım fişek.
Oho ne güzel sekiz. Tabii yer yok. Beyler fazlalık altı var. Uzatma niye koymuyorlar ya?
Yok vallahi bulamadım ben de ya.
Bir tane çıktı lan.
Ben bir tane buldum vallahi.
Tuta, tutamak da ne kadar çok benziyor şeye.
Tek.
Ey Allah'ım ya.
Emre nereye gidiyorsun Emre?
Ben bir yere gitmiyorum lan. Ha, üç numara.
Ya adam kalmadı ki ya. Hadi gidelim ya.
Beyler burada şey var. Magison var. Magison, Magison. Bundan başlıyor.
Güdümlü var bende ya. Hadi gidelim haydi.
Hayır. Çatışma sesi geldi.
Bir versen.
Sallama düşüreceksin çocuğu.
Araba değiştirmemiz lazım.
Önümüzde, önümüzde sandık var.
Kompanım yok, uzatmam yok.
Sahilden gideceğim.
Aynen aynen.
Buraya gelin buraya.
Ha oraya geliyoruz ya.
Sandığa gitti sandığa.
Aynen. Bir sahil tarafından geliyoruz.
Ha, o, o, o orada mı?
Kapılar açık ha.
Abi burada pusu vardır ha.
Anlarız şimdi.
Şimdi anlarız. Emre bir önden git bakalım.
Ben gideyim önden. A V M'yi çekeyim.
Ya git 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 bir bağıra bağıra git. Bir tane sık.
Oh suyundan da koy. İki tane A V M var.
Hadi lan.
Deme ya lan.
Manyak. Bir tane abi.
Hı.
Hiç mi yok? Bir şey yok. <laughs>
Hiç yok hiç.
A V M deyince zaten bir şey anormal geldi.
Benzin bulalım ya arabaya.
Beyler fazlalık altı var ha. İsteyen var mı?
Ver abi altıyı.
Bende sekiz var, sekiz.
Ben söylüyorum.
sekiz aldım, sekiz. sekiz var.
sekiz var ya.
Var mı? Kimse yok gibi ya.
Var güzellik var.
Burayı, burayı alıp burayı beklememişler, gitmişler ya. <laughs>
Ejder on dört ekran aldım ekran. Monitör aldım lan.
Hey, kaç aldın? Hayırlısı olsun.
Bak iki bin liraya aldım.
iki bin liraya mı? iki K'lı mı abi?
Ha.
Nasıl? iki K'lı monitör mu? yirmi dört inç değil mi?
Allah. yirmi dört inç yüz altmış beş hertz.
Emre abi. Ee,
O iyi, güzel güzel.
Kavisli aldım ya.
Aa.
Kuvvet aldım. Kuvvet.
Haha.
Kuvvet mi? Kuvvet. Ne işte ondan. Kuvvet.
Oval geliyor böyle ha.
Olay. O kadar keyifli ya.
Onda mı oynuyor şimdi?
Aslında olaylık var işte.
taktın mı? Nasıl ekran? İyi mi? Nasıl? Kullanıyor musun şu an?
İnce ekran. Valla imkan olursa tavsiye ederim ha. Çok güzel. İnce ekran ya.
Kaç? yirmi dört inç değil mi?
Aa, yirmi dört aldım.
İyi iyi güzel.
Seninki de yirmi dört. İbo sendeki, sendeki yirmi dört değil mi İbo? Sendeki de yirmi dört.
Aynen aynen. Aynı ya.
Şey bağlantılı. Ejder, senin, senin bağlantıdan kablo girişi
Emre abi sen ikinci el mi aldın, sıfır mı aldın?
sıfır aldım ya. Roketler var burada. Sıfır aldım. Neden aldım ya? Basandan aldım.
İyi yapmışsın. Daha güzel bunlar ya. Biraz daha hızlı yani.
Valla çok şeyler ya hızlı bırak biraz görsellik çok güzel ha.
Ekran büyük. Fark ediyor yani. Tabii.
Allah yani M dört var burada.
I got supplies.
M dördü M dördü
De uzatma bulamadık ya.
Nereden mermi? Mermiler var.
Adamlar nerede?
Ben bir şöyle bir dolanayım ya.
Giderken kornaya bas da.
Ha, ben buradayım mesajı ver.
Abi yani. Eski havan olsun.
Ben kit bulamamışım ya.
Bakayım. Ben de varsa vereyim ben sana.
Kit bak şu terasta var.
Bir tane
Watch out!
alayım ben onu ya.
İki tane var birader ya. Bir tane, iki tane de şey var.
Tamam ben
Sağlık çantası var. Yok sağlık.
alayım ben şu şeyi. Lazım olacak birazdan bize.
Ejder şurada yere yatıyor ha.
<laughs>
Duvar üstü. Ya benim gibi millet duvar dibine yatar, ağaç dibine yatarsa duvar üstü.
<laughs> Burada nasıl yatıyorsun sen ya? Burada nasıl yatıyorsun sen?
Ha, dene bakayım.
Emre yat bak göstersin sana da.
<laughs>
Yani olmuyor ki amına koyayım.
Emre yüzüstü yat.
Buradan geleceğim. Buradan buradan gel.
He?
Ama işte adam çakacak A V M'yi.
Ha yat şimdi tamam.
Heh, bizi kimse görmez şimdi burada. Heh.
<laughs> Keklikler.
Adamlar burada, adamlar burada.
Emre kıpırdama at.
Abi sen neredesin?
Arkada.
Aramızda altı yüz metre var.
beş yüz metre ileride.
Oo.
Wow, tepede tepede.
Geliyor geliyor. Ölme.
Uyandırmaya doğru mu? Ha, adam uyandırdılar.
Ha, adam kaldırdılar. Hadi bakalım.
Gel arabaya arabaya arabaya.
Sayı on birdi. Al gel arabayı abi. Yolunu işte. Al gel arabayı.
Ben direkt üçünün yanına. Ejder direkt hemen şeyin yanına ya. Ha, üçün yanına.
Aha.
Evet.
Geldik geldik. Sık içeri. Adamlar uyandırma tarafında değil mi?
Marked a location.
Ama bende üç numaraya bak. Hepsi gözüküyor lan.
Havada duruyor havada.
Havada duruyor ha. Sadece silahları gözüküyor lan üç numaranın.
Havada. Ee,
Allah Allah niye böyle?
Araba burada da. Bakta bakta. Nereye sıkıyorsunuz lan?
Allah'ım ben yok görmüyorum. Ne yok?
Marked a location.
Güzel be.
Ha, araba burada da adamlar yok.
O duman geç çıkıyor zaten ya.
Marked a location.
Oo, çoktan gitmiştir onlar ya.
Bana beş elli altı lazım ya, var mı fazla?
Valla beş elli altı. E, o.
Keskin nişancıyla atıyor ha bana.
Gel sana.
Bana keskin nişancıyla attı.
yüz kırk tane var ya.
Ha.
Evde adam ağacın dibinde burada yatıyor. Şurada bak işte.
Hangi aç?
Marked a location.
Üç numara gel yanıma gel. Üç, üç numara. Yanıma gelebiliyor musun?
Kaç? dört mü seksen yedi?
Bana gel.
İkisi de orada. Birini aldım ben. Wow. Bir düştü bayıldı da.
Neredesin? dört numara geldim.
Abi. Sen niye gözükmüyorsun bende? Nereye geldin sen? Gel. Bak buraya atıyorum.
Ya ağacın, a- kayanın dibindeyim ben şu an. Heh tamam aldım.
Evde şimdi ben sağdan yamaçtan gidiyorum. Büyük ihtimal adamı kaldırıyor. Arkadan alırsam alacağım.
Ben basıyorum ben de.
Ha, soldaki evdekiler ne oldu?
Şunları bir oynayalım da. Aşağıya oynar sonra. Siyah geliyor.
Ya.
Araba geliyor aşağıdan.
Biri daha olacak burada. Birini aldım ben de.
Hava saldırısı yapmış abi. Burada bir yerde o ya da evde.
Aşağıda evde adamlar var. Onlar sıktılar bana da. İkisi vardı. Birini aldım ben de. Öteki nerede?
Bu ölmüş burada ya.
Abi alan dışı kal. Alan dışı kaldı.
Marked a location.
Ya gel de bu tarafa ne olur? Adamlar aşağıda. Nereden yapıyor şu hava saldırıyı ya? Evde bunlar evle ev. Evde bunlar uzatma var.
Var mı uzatma? Alayım ya.
Al. Adamlar aşağıdaki evde.
Beyler alana gelin.
Kaç metreden vurdum la.
Evet adamlar. Abi çıkacak onlar galiba.
Kayayı alacağım ya.
Onlar alan.
Alana gelin alana.
Bunları alana sokmamak lazım. Bir dakika. Var mı görüntü?
Yok abi yok.
Arabaya bindi.
Aha.
Araba aldım çünkü.
Evet buggy. Sa- sarı evin solunda.
Ha aşağıda. Taraflı evde.
O kadar yedi düşmedi ya.
Abi. Orada. Emre adam var orada. İkinci Emre. Alana zaten de buraya roket girdik mi ölürüz ha.
Şu tepeliği alalım ya. Şura tepelik ya.
Watch out!
İkinci Emre'yi aldılar ya. Biraz şeyde adamlar herhalde.
Marked a
Ay.
Adam adam kulede bak kulede.
location.
Kulede değil değil.
Radyo kulesinde.
Marked a location.
Evet. Tamam.
Bir tanesi radyo kulesinin üstünde. Bir tanesi burada bak. Bir
Marked a
Tamam aldım ben onu.
tanesi şu tarafta.
location.
Aldım onu aldım.
Tamam o, o radyo kulesinde var bir tane. Bak aşağıda kayanın orada.
Marked a location.
Bak burada.
Ben şu Emre'ye yetişmeye, yetişmeye çalışacağım. Alanda tutan değil mi? Bravo değil.
Solda da var biri.
Mesafeyi niye arkaya gittin sen? Ya Emre nerede?
Burada burada mantarın oradayım.
Gözükmüyor mu adam bende? Aşağıdasın sen.
Abi adam gözük gözükmüyor. Çok aşağıda. Alan dışı o.
İki numara bana yakınsın.
Ulan ben de bir, bir, bir yana gidiyorum.
yüz altmış sekiz
Baksana
Watch
metre.
adam orada diye.
out!
Tamam birini de aldım ben.
Tamam oyun bitti.
Anasını orada. Vallahi birader gözükmüyorsun sen ya.
üç iki kişi kaldı zaten.
Arkada gözüküyorsun da.
Bir kişi kaldı hatta.
Orada yetişemeyeceğim herhalde sana ya.
Şey. Üç numara nerede? O bana da gözükmüyor bu adam.
Valla adam mantarın oradayım dedi ya.
Bunlara alan dışı ya.
Vallahi ona doğru gidiyorum ama yetişemedim.
Kaldı bir kişi ya beyler. Ha şuradaymış ya adam.
Watch out!
Bana niye gözükmedi o?
Nerede? Bana da gözükmedi.
Mantar tarafı ya.
Bana şeyde gözüküyor. Ya yukarıda. Ya. Nerede?
Ha burada.
Kulede mi o?
Kuleye alan dışı ya.
Adamlar abi.
Ağacın dibinde, ağacın dibinde burada.
Solda solda. dört numara solunda. Ağacın dibinde bak ağacın dibinde.
Tamam bitti bitti.
Aldık aldık tamam.